Venüs burcunuz, aşkta nasıl davrandığınızı, neye önem verdiğinizi, özellikle romantizm ve sevgi tarzınızı ortaya koyar. Venüs'ün farklı burçlarda aşk hayatına dair genel özellikler. Venüs'ü terazi olanlar. Romantizm, uyum ve estetik ön plandadır. İlişkilerde adalet, denge ve karşılıklı anlayış ararsınız. Partnerinizle uyumlu, zarif ve sosyal bir ilişki kurmak istersiniz. Venüs'ü akrep olanlar. Aşkı derinlik, tutku ve yoğunlukla yaşarsınız. İlişkilerinizde duygusal bütünlük, gizem ve bazen kıskançlık öne çıkabilir. Bağlılık konusunda çok ciddi ve samimi olabilirsiniz. Venüs'ü yay olanlar. Özgürlük, macera ve samimiyet aşk hayatınızın temel taşlarıdır. Partnerinizle birlikte keşifler yapmayı, yeni deneyimler yaşamayı ve entelektüel paylaşımlar yapmayı seversiniz. İlişkinizde bağımsızlık ön planda olabilir. Venüs'ü oğlak olanlar, aşkı ciddiyet, sorumluluk ve uzun vadeli bağlılıkla tanımlarsınız. İlişkilerinizi temkinli ve planlı bir şekilde inşa edersiniz. Sabırlı, disiplinli ve güvenilir olmanız, ilişkilerde sağlam adımlar atmanıza yardımcı olur. Venüs'ü kova olanlar, aşk hayatınızda özgünlük, entelektüellik ve arkadaşlık ön plandadır. Standart kalıpların dışında yenilikçi ve bazen de sıra dışı ilişkiler kurabilirsiniz. Bağımsızlık ve bireysellik aşk anlayışınızda önemli yer tutar. Venüs'ü balık olanlar, romantizm, hayal gücü ve empati aşk hayatınızı belirler. Duygusal, sezgisel ve idealist bir yaklaşımla sevdiklerinize bağlanırsınız. Bazen gerçeklikten kopma eğiliminde olup aşkı adeta bir masal gibi görebilirsiniz. Diğer burçlar için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.